Bir hata yaptınız. Gelip buraya demediğimi bırakmadım size.
Vallahi az bile dedim be Cevdet amca. Vallahi biz fazlasını hak ettik.
Şimdi de Esin'in burada kalması için her şeyi yaptınız. Gidip bir teşekkür edeyim, çocukların gönlünü alayım dedim.
Lafı mı olur Cevdet Bey? Çok sevdik biz Esin'i, değil mi lan?
Evet vallahi.
Ben anlamam Marika Hanım. Borcunuzu hafta sonuna kadar ödediniz ödediniz. Ödemediğiniz takdirde haciz işlemlerine başlarım.
Ne oluyor orada? Kim bu adam?
Toptancının avukatı Cevdet Bey amca. Marika abla üç aydır sıkışık da borçlarını ödeyemiyor. Bu herif de kadını deli etti. Üç aydır deli etti kadını.
Allah Allah. E Marika Hanım kirasını muntazam ödüyor.
Size karşı hayatta mahcup olmak istemez.
Aynen. Biz kaç defa söyledik. Hani Cevdet Bey yardımcı olur, biraz esnek davranır, etme eyleme. Yok. Nuh dedi, peygamber demedi. İki eli kanda olsun öder o senin paranı.
Peki ben yardımcı olsam ne der acaba?
Sakın, sakın Cevdet amca bak. Biz Marika ablayı yıllardır tanıyoruz. Bizim annemiz sayılır. Yemin ediyorum sen bu teklifle git, kadın kahrından ölür ya.
Çok utandırırsınız onu.
Yapmayın ya. Peki ne yapalım? İyi günler Marika Hanım.
Ah hoş geldiniz Cevdet Beyciğim. Buyurun efendim, oturun oturun. Ben size hemen bir orta kahve söyleyeyim.
Hiç zahmet etmeyin. Ismarlayacağınızı bildiğim için gelirken söyledim, getirir şimdi birazdan.
Ee, <clears throat> kızı görmeye geldiniz herhalde.
Evet, hem onu göreyim hem size bir teşekkür edeyim dedim. Esin'i bağrınıza basmışsınız.
Ah, ah Cevdet Beyciğim, o bize emanettir. Ama o kadar daha geliyor ki, öyle güzel yüreklidir, öyle güzel yüzü vardır ki. Bence o biraz size çekmiş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Cevdet Bey, e, izniniz olursa size bir şey sormak isterim. Esin acaba Şevkat'le beşik kertmesi olduğunu bilir mi, söylediniz mi?
Yo, bilmiyor. Ben birkaç kez söylemek cesaretini aradım ama bulamadım. Ne dersiniz? Söylemem iyi olur mu acaba?
E, bilmem ama Şevkat de bilmiyor. Rahmetli anacığı ölüm döşeğindeyken söylemiş. Ama adını söylememiş.
Peki, neyse. Sonra hallederiz o işi. Ee, söyleyin bakalım şimdi. Sizin işler nasıl?
İşler aman o kadar iyidir, o kadar iyidir ki böyle dolup taşıyor. Mal yetiştiremiyoruz dükkana.
Aa, müzik kutusu mu bu?
Evet, rahmetli babacığım böyle şehir dışına her mal almaya gidip geldiğinde işte böyle şeyler getirirdi.
Hala çalışıyor bu. Çok güzel.
Eskiler her şeyi güzel yaparlar imiş. Tıpkı sizin benim gibi. E siz çok sevdiyseniz alın sizin olsun.
Yo, bedava kabul etmem. Para vererek alırım ancak.
Aşk olsun Cevdet Beyciğim. Ay hiç parayla satın alınır mı? Hani sizin olsun, verdim gitti.
Katiyen kabul etmem.
Ama yapmayın Cevdet Bey, benim hediyemdir size.
Şevkat!
Lan! La bebe sen bela mısın oğlum? Nereden geldin la yine?
Tuvaletin penceresi açıktı. Oradan girdim Şevkat. Pencere de biraz yüksekmiş. Tezek gibi yere yapıştım la.
Keşke o tuvaletin deliğine denk geleydin de toptan kurtulaydık senden. Söyle hadi söyle peki.
Tezene.
Yok abi istemiyorum. Yürü git. İstemiyorum ya, keyif benim değil mi? İstemiyorum ya. Yürü. Yürü ya, yürü.
Şevkat.
Bakın Marika Hanım, ben antikacıyım. Bunu dükkana koyup satacağım. Bunun üzerinden para kazanacağım.
E madem öyle derseniz öyle olsun.
Yalnız öyle çok para yetmez bu madam.
Ne kadar eder?
Vallahi etse etse beş bin lira falan. Az mı oldu?
Ne diyorsunuz Cevdet Beyciğim, aşk olsun yani. Bu böyle kıtırıktan bir müzik kutusu o kadar para eder mi?
Eder madam, eder. Arkasında onca yaşanmışlık var bu kutunun. Tıpkı bizim gibi. Ya. Hadi hoşça kalın.
Güle güle efendim.
Ha madam.
Buyurun.
Ee, akşam biz Esin'le yemeğe gidecektik. Ben yer ayırttım. Ama Esin'i ayarttılar. Diskoteye götürecekler. Diyorum ki onun yerine siz yemeğe gelmez misiniz?
Ah, benle mi gitmek istersiniz?
Evet. Baş başa şöyle bir günün stresini, yorgunluğunu atsak.
E, peki.
Tamam. Akşam gelip alıyorum sizi.
Tamam anlaştık.
Görüşmek üzere.
Güle güle, güle güle.
Anlaştık.
Bağır, bağır sen Firuzancığım, bağır. Sen iki gün daha yumurta verme de ben seni bir iş yerinde verimlilik seminerine bir göndereyim, gör o zaman gününü. Ne güzel dünya be. Yattığın yerden ancak gıdak gıdak gıdak, yumurtaya gelince yok. Hadi bakayım amuk aç, dur oğlum. Dur, çek. Sen çekin ne gıdı gıdı. Hadi bakayım. Dikkatli hadi.
Aa! Allah belanı versin. Ne var lan İsmail? Oğlum vallahi bak seni amokaçiye dövdürtürürüm ha. Bela mısın oğlum sen?
Aşığım Şevkat. Tezeneyi bana iste ne olur.
İstemiyorum lan. Oğlum sen niye evleniyorsun ki? Senin genlerinin gelecek nesillere aktarılmaması lazım. İsmail.
Şevkat.
Ya hadi İsmail istemiyorum oğlum, istemiyorum. Yürü git ya. Bak anlatamıyorum sana galiba. Senin insanlığın selameti açısından senin genlerinin azalarak kaybolması lazım.
Sen... Kardeşim anlamaya çalış.
İsmail bak an anlayamıyorum.
Adına... Ya
İsmail Allah Allah. Bela mı ne la?
Şu son parçayı da verirsen tamamız. Ay, Ay dikkat edelim.
Ay bu borular ama çok eski.
Ne yapalım, takacağız mecburen. Sonra değiştireceğiz artık. Ay.
Bağırma kız. Ha, bu da iyi alıştı ha. Her gün her gün ciyak ciyak. Yok örümcek çıktı, yok tavuk gıdakladı. Bu ne ya? Hayır bir de dikkat ettim. Önceden solo bağırıyordu, şimdi koroya dönmüş. İyice işi geliştirmiş. Lan bu yoksa zobaya mobaya elini mi bastı bu kız ya? Geldim, geldim, dur. Oo maşallah, maşallah.
Şevkat! Sakın ağzını açayım deme. Yüzünde gülmeye benzer bir ifade bile görmeyeceğim.
Yok ya, niye güleyim? Ne var ki bunda ya? Üç tane kız bir araya gelmiş. Güzellik maskesi yapıyor. Kül maskesi.
Şevkat!
Yalnız bir şey söyleyeyim. Siz bu maskeden öyle çok bir şey beklemeyin ya. Bu size ekstra bir güzellik katmaz.
Öyle mi? Dur ben sana bir güzellik maskesi yapayım.
İşte tamam.
Gel
Tamam tamam ya git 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 tamam git. Allah Allah daha yeni duştan.
Hop hop. O müzik kutusuna beş bin T L verdi.
Aynen öyledir Niko.
E o zaman şu uyuz toptancının da parasını ödeyebiliriz. Geriye para bile kalıyor.
Ah çocuklar bilmiyorum ama müzik kutusu bizim hayatımızı kurtardı.
Bana müsaade. Biri ikametgah istemişti, bir bakayım.
Aa, e buna ne oluyor böyle?
Aman sen ona boş ver. Belki bilir ne tilkiler dolaşıyordur kafasında.
Allah Allah. Ne gürültü ya.
Şevkat! Kardeşim!
Ha, iyice saçmaladın İsmail ha. Ne yapıyorsun oğlum, ne bu hal lan?
Ne yapayım Şevkat? Camı çerçeveyi kapattım. Ben de çatı jokerimi kullandım kardeş.
Yürü git. İnşallah o kiremitleri bir yerinden kaydırmışsındır da ben de o zaman senin bel kemiğini bak nasıl yerinden kaydırıyorum. Yürü git.
Tezeneme feda olsun bütün bellerim. Şevkat, ne olur kardeşim tezeneyi istemeye gidelim. Ben onsuz yaşayamam.
Öyle mi? Yaşama lan o zaman.
Ne yapıyorsun Şevkat?
Yaşama lan.
Bacağım kırıldı kardeşim, bacağım kırıldı.
Ee, beyefendiciğim, ee, ben bütün borcumu ödeyeceğim. Siz sadece avukatınıza söyleyiniz. Öyle icraya micraya gitmesine gerek yoktur. İyi günler, iyi günler. Aa.
E Cevdet Bey iade etti müzik kutusunu.
Hı hı. Bu bendeki. Dedem zamanında aynısından iki tane almış diyordunuz. Benim masamda duran bu.
Anladım. Ve şimdi benimkini Cevdet Bey'e verince sen de seninkini bana getirdin, öyledir.
Hayır mama. Sen Cevdet Bey'i fena kazıklamışsın diyor.
Ne diyorsun sen be? Ne kazıklaması, kim kimi kazıklamış?
Cevdet beş bin T L verdi diye aldım bunu antikacıya gittim. Adam baktı, beş para etmez dedi.
Hakikat mi?
Hı. yüz T L verdi. Ben de bırakmadım. Sanırım Cevdet Bey antika işinden pek anlamıyor. Peki o beş bin T L niye verdi anlamadım.
Ben anladım. Tabii. Sen parayı görünce gözün döndü, değil mi? Böyle inceliklerden anlamazsın sen. Duygusuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.